Eğer daha önce bir yurt dışında yaşama deneyiminiz olmadıysa hiçbir şey bilmeden başlıyorsunuz. Ve Türkiye'den inanılmaz bir hani salaksın eğer dönersen, eğer şunu yaparsan gibi bir tepki oluyor. Bence bunu herkes yaşamıştır diye düşünüyorum.
Yanlış bir şey aslında.
Ben çok yaşadım.
Çok yanlış bir şey. Çünkü oradaki insanlar zaten yaşamayan insanlar ve hani her şey burada efsane, o yüzden sakın dönme gibi bir şeyle cevap veriyorlar. Bence çok yanlış yani. Çünkü beni bu çekti buraya. Hani aa o zaman herkes beni, bana böyle şeyler söylüyor. Herkes demek ki hani bunu istiyor. O zaman ben buradayken bunu deneyeyim gibi bir algıya kapılıyorsunuz.
Zaten başka insanları dinleyenler genelde geri dönüyor. Biz bayağı kalabalık gelmiştik açıkçası.
Hı hı.
Yani benim geldiğim dönemde çoğu arkadaşımız böyle gel- geldik yani. Zaten Oğuzhanlarla ayrı bir videomuz var. Oğuzhan ben Doğanay'ın vizeyi zorlu şartlarda aldığımız, çabaladığımız bir dönem vardı.
Evet.
Bunun
Hı hı.
Ee,
da etkisi var bu arada. Vizeyi şu an hani Türkiye'de bütün vize olayları çok zor olduğu için, almak çok zor olduğu için herkes diyor ki ya gittin hani bari değsin.
neyse.
Çünkü Amerika'da uzak bir yer. O yüzden hani Avrupa'ya nazaran Amerika'da öyle bir e, düşünce oluyor.